Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün öyle haberlerimiz var ki sizi coşturacak, heyecandan yerinizde duramayacaksınız. Bir saniye bile kaçırmayın çünkü hazırladıklarımız sizi gerçekten şaşırtacak. Ama önce tüm abone olan kardeşlerimize kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile bas ve bu büyük aşkı birlikte yaşayalım. Hadi bakalım. Galatasaray, Benjamin Pavard için harekete geçti. Lille ve Neom da devrede. Galatasaray, Inter Milan'ın deneyimli savunmacısı Benjamin Pavard için transferde ciddi şekilde devreye girdi. Fransız basını Foot Mercato'nun haberine göre Sarı Kırmızılılar bu transfer yarışında sadece Neom değil, bir diğer Fransız kulübü Lille ile de karşı karşıya. Benjamin Pavard, 2 yıl önce Bayern Münih'ten Inter Milan'a transfer olmuştu ve ilk dönemlerinde önemli performans sergilemişti. Ancak geçen sezon formunun belirgin şekilde düştüğü gözlemlendi. 30 yaşına yaklaşan Fransız futbolcu için Inter Milan yönetiminin uygun bir satış dönemi olarak bu yazı değerlendirebileceği konuşuluyor. Özellikle Galatasaray, Pavard'ı kadrosuna katmak için ciddi adımlar atıyor. Transferde hem sportif hem de deneyim açısından takıma büyük katkı sağlayacak bir isim olarak görülüyor. Sarı Kırmızılıların teknik direktörü Okan Buruk, savunma hattını güçlendirme planları doğrultusunda 29 yaşındaki oyuncuyu ideal aday olarak görüyor. Öte yandan Suudi Arabistan'ın büyük bütçeli takımlarından Neom da Pavard için girişimlerde bulundu. Ancak Foot Mercato'nun aktardığı bilgilere göre Neom'un maaş teklifinin Fransız oyuncuyu ikna etmeye yetmediği ifade ediliyor. Bu durum Galatasaray için transferde avantaj yaratabilir. Lille ise eski oyuncusunu kadrosuna katmak için devrede. Pavard, kariyerinin bir döneminde Lille forması giymişti ve bu durum Fransız savunmacı için tanıdık bir ortam anlamına geliyor. Lille yönetiminin önümüzdeki sezon savunma hattını güçlendirmek amacıyla Pavard'ı sportif projeleriyle ikna etmeye çalışabileceği belirtiliyor. Galatasaray cephesinde ise transfer görüşmeleri devam ediyor ve yönetim bu yaz defans hattına önemli bir takviye yapmak için Pavard transferini öncelikli hedefler arasında tutuyor. Okan Buruk'un sisteminde hem stoper hem de sağ bek olarak görev yapabilecek esnekliğe sahip Pavard, takımın savunma planlamasında kilit rol oynayabilir. Sonuç olarak Benjamin Pavard transferinde Galatasaray ile Lille ve Neom arasında kıyasıya bir rekabet yaşanacak gibi görünüyor. Hem sportif katkısı hem de tecrübesiyle dikkat çeken Pavard bu yaz sarı kırmızılı formayı giyerse Galatasaray'ın savunma hattında önemli bir değişim yaratması bekleniyor. Transfer sürecinin önümüzdeki günlerde netlik kazanması öngörülüyor ve taraftarlar Pavard'ın takıma katılıp katılmayacağını merakla bekliyor.
Galatasaray için bu transfer sadece bir savunmacı takviyesi değil, aynı zamanda takımın Avrupa hedefleri doğrultusunda atılacak stratejik bir adım olarak değerlendiriliyor. Pavard'ın tecrübesi hem Süper Lig hem de Avrupa arenasında sarı kırmızılılar için kritik bir değer olabilir. Bu yaz transfer döneminde Benjamin Pavard'ın adı Galatasaray ile anılmaya devam ederken Lille ve Neom'un da devrede olması transferin kolay olmayacağını gösteriyor. Ancak sarı kırmızılı yönetim hem sportif projeyi hem de Okan Buruk'un raporunu göz önünde bulundurarak bu transferde kararlı bir şekilde ilerliyor. Pavard'ın Galatasaray'a katılması hem savunmayı güçlendirecek hem de takımın oyun planında çeşitlilik sağlayacak. Bu süreçte Benjamin Pavard'ın kararını ne zaman açıklayacağı merak konusu. Galatasaray taraftarları ise sarı kırmızılı formayı giyecek tecrübeli bir savunmacıyı heyecanla bekliyor. Pavard'ın transferinin gerçekleşmesi takımın hem Süper Lig hem de Avrupa hedefleri açısından büyük önem taşıyor ve yaz dönemi transfer döneminin en dikkat çeken gelişmelerinden biri olacak gibi görünüyor. Toplamda Galatasaray için Benjamin Pavard transferi sadece bir futbolcu alımı değil, aynı zamanda takımın geleceğine yapılan stratejik bir yatırım olarak değerlendiriliyor. Hem Lille hem Neom'un devrede olması transferi zorlaştırsa da Sarı Kırmızılıların kararlılığı ve Okan Buruk'un projedeki vizyonu bu yaz Pavard'ın Galatasaray'a katılma ihtimalini güçlendiriyor. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray, Virgil van Dijk için göz kırpıyor. Futbol dünyasında son günlerde konuşulan ve bu yaz transfer döneminin en cesur iddialarından biri, Galatasaray'ın Liverpool'un deneyimli savunmacısı Virgil van Dijk'i kadrosuna katmayı düşünebileceği yönünde. Hollandalı yıldızın 34 yaşında olmasına rağmen hala üst düzey performans sergilemesi sarı kırmızılı yönetimin ilgisini çekmiş gibi görünüyor. Galatasaray yönetimi, savunmayı güçlendirme hedefi doğrultusunda Van Dijk'in liderlik özelliklerini ve saha içi zekasını ideal bir profil olarak değerlendiriyor. Tecrübeli oyuncunun fiziksel gücü ve büyük maçlardaki sakinliği, takımın hem Süper Lig hem de Şampiyonlar Ligi hedefleri için önemli bir kazanım olarak görülüyor. Liverpool kariyerinde uzun yıllardır takımın bel kemiği olan Van Dijk, özellikle savunmadaki organizasyonu ve hava toplarındaki hakimiyetiyle tanınıyor. Bu yönleriyle Galatasaray'ın gelecek sezon için planladığı defans yapılanmasına mükemmel şekilde uyum sağlayabilecek bir oyuncu profili çiziyor. Henüz resmi bir görüşme veya teklifin gerçekleşmediği bu iddialar futbol medyasında ve taraftarlar arasında büyük heyecan yaratmış durumda.
Sarı kırmızılı taraftarlar, Van Dijk gibi dünya çapında bir yıldızın takımda yer almasının hayalini kurmaya başladı bile. Galatasaray bu transferi gerçekleştirmek için stratejik adımlar üzerinde düşünüyor olabilir. Van Dijk'in kariyerinin bu aşamasında yeni bir deneyim arayışı, farklı bir ligde mücadele etme isteği ve Türkiye'deki taraftar atmosferi oyuncuyu ikna edebilecek faktörler arasında gösteriliyor. Liverpool cephesinde ise Van Dijk hala kritik bir oyuncu olarak görülüyor. İngiliz ekibi savunmanın bel kemiğini kaybetmek istemeyecek olsa da transfer dönemlerinde her türlü senaryoya açık olmak zorunda. Bu da Galatasaray için bir fırsat penceresi oluşturabilir. Söz konusu iddialar futbol dünyasında hızla yayılırken sarı kırmızılı yönetimin bu yaz transfer döneminde ne kadar cesur olabileceğini de gösteriyor. Van Dijk gibi bir yıldız sadece saha içi katkısıyla değil, takımın prestijini ve uluslararası imajını da yükseltebilir. Sonuç olarak şimdilik tüm bilgiler söylenti ve dedikodudan ibaret olsa da Galatasaray taraftarları bu ihtimali konuşmaktan büyük keyif alıyor. Virgil van Dijk'in sarı kırmızılı formayı giymesi takımın defans hattında devrim niteliğinde bir değişim yaratabilir. Taraftarlar bu olasılık hakkında kendi görüşlerini paylaşarak heyecanı canlı tutuyor. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.